Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Karşınızda çok güzel, harika, yakışıklı bir on numara. Evet, yağlı, harika. Arkadaşlarım, bununla çok güzel bir tandır yapacağız. Bıçağı elime aldım, belki bir taraflarını düzeltirim diye ama pek de bir şey yokmuş zaten. Belki şurasını keserim dedim sonradan. Ona da gerek yokmuş. Hadi bari elimize almışken bir adet yerini bulsun. Şuradan bir köpüklü kısmı birazcık tıraşlayalım. Olsun bitsin. Arkadaşlarım, bunu güzelce saracağız. Sarmalayacağız böyle harika bir şekilde. Sarıp sarmaladıktan sonra tandır fırınımıza atacağız. Bu tandır fırına attığımda siz de bunu aynı şekilde ev fırınınıza atabilirsiniz. Hiçbir e, sıkıntı, sakıncası yok. Çünkü ben de kapalı yapacağım. Siz de kapalı yapmış olacaksınız. Şimdi hemen altımıza kağıdımızı alalım. Şöyle. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi bir kısmını koyduk. Şöyle eskiden yaş olan, şimdi tabii ki de dolapta kurumuş e, kekiklerimiz var. Dal kekik bunlar. Hala rayihasını koruyor. Yani normal kekikten biraz daha fazla aromalıdır bu. Tabii yeşilken kuruduğu için şöyle birazcık üstüne koyalım. Biraz daha alt taraftan ağrı alt kısmına gider. Hatta onu da şöyle yapalım. Hı. Oldu bitti. Evet. Biraz tuz ve sevgili dostlarım biraz da karabiber. Ak karabiber bu, beyaz bakın. Taze bilyeden çekme. İçine hiçbir şekilde su vesaire koymayacağız. Sebebine gelince hemen şunu bir katlayayım, ondan sonra tekrar buraya geleyim. Evet, güzel katladık. Şimdi bir de folyolama işlemi dostlarım. Folyolama işlemi de bitti. Kağıtlama işlemi de bitti. Şimdi bunun içine zerrece su koymadık. Altta gördüğünüz gibi. Olay da bu. Şimdi neden su koymuyoruz? Arkadaşlarım, eğer kızarmış bir şekilde, yani kuyu kebap mantığıyla yemek isterseniz önce açık, sonra bu şekil kapalı pişirmeniz gerek.
Ama hayır, ben tandır böyle şey gibi yiyeceğim. Sadece lime lime olsun, kızarmışlık istemiyorum, lokum gibi olmuş istiyorsanız böyle harika bir şekilde kemiklerine ayrılmış, kendi suyuyla yavaş yavaş lime lime pişmiş istiyorsanız bu şekilde önceden sarmanız lazım. İçine su koymayacağız. Bakın, birinci kural bu. Neden? Çünkü etin suyu pişerken damlayıp düşmeyecek, kendi içinde kalacak. O kendi suyuyla yavaş yavaş pişecek. Öbür türlü olmuş olsaydı etin yağı ve suyu hafiften akacaktı. Yani yüzde elli oranında gittiğini farz ederseniz kendiniz bir takviye yapmanız lazımdı en son kapatma işleminde. Bunu da yapmıyoruz. Arkadaşlarım hiçbir kesme işlemi yapmadım. Sadece karabiber, tuz ve kekik koydum. Zaten bunlardan başkasına da gerek yok. Hatta karabibere de gerek yok da hafif gene bir raya versin, böyle güzel bir hoş tat versin diye yaptım. Dost doğru fırına. Hadi bakalım. Hiçbir yere ayrılmayın. Kuzu ön kolumuzu artık fırına yerleştiriyoruz. Fazla oynama yapmayacağız. Hiçbir şey etmeyeceğiz. Gayet güzel bir şekilde pişsin. on numara işini görsün. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört beş saat falan bu duracak burada. Kapalı bir şekilde durduğu için sıkıntı yok. dört beş saat sonra gelip bakacağız arkadaşlar. Piştiyse on numara, pişmediyse devam. Ki zaten pişer her türlü. Her türlü lokum gibi olacak Allah'ın izniyle. Bizden bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Uzun bekletmeli etler bunlar. Ee, kısa videolar olacak ama benim için çok emek verici ve çok yorucu videolar. Evet, hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. Tam gaz devam. Evet sevgili dostlarım. Artık e, butumuzu, yani ön kolumuzu çıkartabiliriz tandırımızdan. Yaklaşık beş saat geçti. E, hiç derecesine bakmadım. Bakmaya da gerek yok. Harika derece olduğuna eminim. beş saatte bunun anası bile ağlar. Hiç affetmez yani. Şimdi dostlarım şöyle hiç üzmeden şunu şöyle bir çekelim. Şunu da alalım. Şöyle alttan alttan bir giriyoruz. Arkadaşlarım olay bitti. Dost doğru tadım aşamasına bizden hiçbir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi kuzu artık bizlerle kuzu kuzu yatıyor. Şuradan şöyle cerrah titizliğiyle başlıyorum yarmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Cerrah titizliğiyle dedim mi? Bakın ilk defa sizlerle açıyorum. Yaklaşık beş buçuk saat sonra bakıyoruz. Güzel güzel kokuları alıyoruz. Harika pişen eti hissediyoruz. Şimdi ben bunu tabağa da alamam yani artık bu saatten sonra. Bu et olmamış, bu olmuş helva. Helva, helva olmuş, helva. Şimdi bunu şöyle kenara doğru alalım. Eğer ki kırılmadan alabilirsek ne ala. Kırılırsa da yapacak pek fazla da bir şey yok. Şöyle bacağını kurtaralım. Vallahi gitti ya. Ayrılıyor.
Onun için de bir çözümümüz var. Parça parça fosilleşmiş kemikleri alır gibi. Şöyle. Bunu da buradan şöyle. <laughs> Ya arkadaş alamıyorum bile ya. Düşün yani o derece helva olmuş. O derece pişmiş. Ha kuzum. Şöyle geniş ağızlı bir maşa yardımıyla almayı deneyeceğim. İnşallah olur. Evet, kemik şeyden kurtaralım. Bitti gitti. Şu etleri de aldık mı tamamdır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eti kağıttan kurtardık. Yani bunu orada pişirmek değil, kağıttan kurtarabilmek meseleymiş. Çünkü bu olmuş bir helva. Helva olmuş, helva. Şöyle hop. <laughs> Kürek. Şunu da buradan hop. Hoppa. Şimdi dostlarım, bir de şöyle bir test aşamasından geçirelim bunu. Efsane. Affınıza sığınarak bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Diyecek hiçbir laf yok. Acık tuzu eksik sadece o kadar. <laughs> Hemen onu da ekledik. Bir daha bakıyoruz. Oh, dağılıyor ya. Spagetti yapayım diyorum, onu da yapamıyorum. Efsane pişmiş. Hmm. Mis. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, faydalı olduysa lütfen bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz sevgili dostlarım, bu güzellik için hala geç değil. Abone olabilirsiniz. Bunu kendi ev fırınınızda üç saat, üç buçuk saatte kendiniz de yapabilirsiniz. Kendi suyunda pişiyor. Sadece baharatı koyacağız, olacak, bitecek. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Selametle.